Önce. Önce ağlamayı öğrendim hayattan. Doğarken yaptığım gibi. Önce sevmeyi öğrendim aşktan. Sevilmek zaten bana ait değildi. Önce kötüyü öğrendim bu düzenden. Şeytan girdi koluma, iyi zaten içimdeydi. Ve önce Tanrı'nın adını öğrendim geçmişten. Tanrı'ydı zaten beni sana getiren.
Odam kireç tutmuyor, kumunu karmayınca, sevda baştan gitmiyor, soyunup yatmayınca. Sevda baştan gitmiyor, soyunup yatmayınca. Oy
Ömür üstüne. Şimdi yumup gözlerimi hayallere daldırmak istiyorum kendimi. Mesela 7 yaşında bir çocuk olsam. Elinde lollipop şeker, koltuk altında plastik top. Kirli ama sadece kıyafetleri, inadına temiz olsun hayalleri. Mesela 18'inde bir delikanlı. Elinde oltu tesbih, bilmez kini nefreti. Kirli ama yine de direnmekli. Mesela 30'unda koca adam. Bir elinde kızının parmakları, diğerinde ay sonu faturaları. Kirli, hem de birçok lekesiyle hayatın. Mesela 60'ında bir ihtiyar. Elinde reçetesi ilaçların, bir yandan da sıkıştırması prostatın. Kirli, temizlenmek için yolunu bekler musallanın.
Açtım şimdi gözlerimi. Ben 25'inde kendince temiz biri.
Odam kireçtir benim, yüzüm güleçtir benim. Soyunda gir yanıma, terim ilaçtır benim. Soyunda gir yanıma, terim ilaçtır benim. Oy lümüne, lümüne, cam lümüne, lümüne. Odamı kireç eyle, gel bana ilaç eyle. Yandım aşkım elinden, yüzümü güleç eyle. Yandım aşkım elinden, gel bana ilaç eyle. Oy lümüne, lümüne, can lümüne, lümüne. Oy lümüne, lümüne, can lümüne, lümüne. Oy lümüne,